Evet gençler, yirmi yedi Şubat iki bin yirmi bir tarihinde uyguladığımız Kazanım Değerlendirme Sınavı beşin sorularının çözüm videosuyla birlikteyiz. Birinci sorudan hemen başlayalım. Farklı kütlelere ait fiyatları verilen pirinçlerden hangisinin birim fiyatı en azdır diyor. Şimdi burada, e, tüm pirinçlerin birer kilogramlık, e, kütlesinin fiyatlarını bulmaya çalışacağım. E, zaten birinci direkt bir kilogram olarak verilmiş. üç tam onda dört, e, T L. E, altı virgül altıyı ikiye bölelim. E, ne olur? üç virgül üç T L olur. dokuz virgül altıyı üçe bölelim. üç virgül iki olur. on dördü de dörde bölersek, e, üç virgül beş olur. Bu da üç virgül dörttü. Fiyatı en az olanı soruyor. Fiyatı en az olan üçüncü pirinç poşetimiz oldu. Soru iki. Bir kek fincanında üç bardak un için iki bardak şeker. Şöyle yazalım. Un ve şeker diye. üç bardak un için iki bardak şeker kullanılıyor, kullanılıyormuş. bir bardak un kullanılarak, hmm, bir bardak un kullanılarak tarif yapılacak, e, kek yapılacak pardon. Buna göre ne kadar şeker kullanılmalı? Şimdi hemen şöyle mantık olarak, e, üçü eğer üçe bölersek bir. Tabi burada ikiyi üçe, e, ondalık olarak bölmeyeceğiz. Direkt kesir olarak ikiyi üçe bölersek iki bölü üç olacak cevabımız. Soru üç. Ali'nin parasının Berna'nın parasına oranı. Şöyle Ali'nin parası ve Berna'nın parası diyelim. iki bölü beşmiş. Yani iki K biri beş K biri. İkisinin paralarının toplamı yüz kırk. Yani iki K ile beş K'yı topladığımda yüz yetmiş değil, e, yüz kırk lira imiş. Buradan yedi K eşittir yüz kırktan K'nın değeri yirmi. Yani Ali'nin iki K'dan kırk lirası var. Berna'nın da beş K'dan yani beş çarpı yirmiden yüz lirası var. Bu iki arkadaşın, e, paralarının farkını soruyor. yüzden de kırkı çıkardık. altmış lira bulduk yanıtımızı. Evet, soru dört. yüz seksen santimetre kumaş iki bölü üç oranında iki parça ayrılacak. Yani iki K'ya üç K oranında ayrılacakmış iki parçaya. Büyük parça kaç santimetredir diyor.
E, iki K ile üç K'yı topladığımızda bunun yüz seksen vermesi gerekiyormuş. Yani beş K eşittir yüz seksenden her iki tarafı beşe böldük ve K'nın değeri otuz altı santimetre çıktı. Bizden büyük parçanın uzunluğunu soruyor. Büyük parça üç K idi. Yani otuz altıyı üç ile çarptık. yüz sekiz santimetre oldu yanıtımız. Bir okuldaki geziye katılacak öğretmen sayısının öğrenci sayısına oranı bir bölü on dokuzdur. Yani, e, öğretmen sayısı bir K ise öğrenci sayısı on dokuz K'dır. Öğretmen ve öğrencilerin toplam sayısı üç yüz seksen. Yani bir K ile on dokuz K'yı topladığımızda yirmi K üç yüz seksene eşit. O halde her iki tarafı yirmiye bölelim. Buradan K'nın değeri on dokuz çıktı. Ee, bu okulda geziye kaç öğretmen katılacaktır? Zaten, e, oranda bize K olarak verilen değer öğretmen sayısıydı ve biz bunu on dokuz olarak bulmuştuk. O halde yanıtımız A şıkkı oldu. Evet, soru altı. Can'ın kütlesinin Taner'in kütlesine oranı iki bölü üç. Şöyle yazalım. Can'ın kütlesinin Taner'in kütlesine oranı iki bölü üç ve Taner'in kütlesinin Onur'un kütlesine oranı üç bölü dört olduğuna göre demiş. E, Can, Can otuz kilogram olduğuna göre Onur'u bizden istiyor. Şimdi bak buradan e, önce Taner'in kütlesini bir bulalım. E, şimdi Can eğer, şöyle bir tık kalınlaştıralım. Can eğer otuz ise şuradan iki ile on beşi çarparsam otuz. O halde üç ile on beşi çarptım kırk beş. Demek ki Taner kırk beş kilogrammış dedik. Şimdi geldik ikinci orantımıza. Şimdi Taner kırk beş ise ne yapacağız? Onur'u bulacağız. Şimdi üç yine on beş ile çarpılırsa, çarpılırsa kırk beş. dördü yine on beş ile çarptık. Demek ki e, Onur altmış kilogrammış diyoruz. Evet, soru yedi. Hemen üç K, dört K'yı koydum. M artı N, yani üç K artı dört K. M, N eksi M, yani dört K eksi üç K. Ee, buradan yedi K bölü K oluyor. E, tabii K'lar da sadeleşirse cevabımız yedi oluyor. yedinci sorunun cevabı yedi dedik.
Soru sekiz. Aşağıdaki oran çiftlerinden hangisi orantı oluşturmaz? Orantı nasıl oluşurdu? Eğer ben çaprazdaki sayıları çarparsam ve bunların sonuçları birbirine eşitse bu iki oran orantı oluşturur diyorduk. üç ile biri çarptık. üç. dört ile sıfır virgül yetmiş beşi çarptık. O da üç. Demek ki bu bir oran. Ee, yirmi ile yirmi yediyi çarptık. beş yüz kırk. Aynı şekilde otuz ile on sekizi çarptık. O da beş yüz kırk. Tabi burada e, çarparak değil de sadeleştirerek de bakabiliriz. Onu da göstereyim. Mesela otuz ile yirmiyi on ile sadeleştirdik. üç bölü iki. yirmi yedi ile sekizi yine dokuz ile sadeleştirirsek yine üç bölü iki sonucuna ulaşabiliriz. Bakın bu şekilde de, yani sadeleştirme yaparak da orantı olup olmadığını anlayabiliyoruz. Burada hadi o sadeleştirme yöntemini yapalım. Ee, kırk sekiz ile seksen dördü on ikiye bölelim. kırk sekizi on ikiye bölersem dört, seksen dördü on ikiye bölersem yedi. Evet, bakın bu iki oran eşit olduğu için orantı diyoruz. Burada sadeleştirelim. on beşi dokuza, e, dokuz ile on beşi üçe bölelim. beş bölü üç. yirmi ile on altıyı dörde bölelim. E, beş bölü dört. Ha, bu sefer aynı sayılar, aynı oranlar çıkmadı. O halde bu bir orantı değildir dedik. Evet, soru dokuz güzel bir soru. altı kilogram zeytinden bir kilogram zeytinyağı, iki yüz gram zeytinyağından bir kalıp sabun yapılmaktadır. Buna göre on sekiz kilogram zeytinden kaç kalıp sabun yapılabilir? Şimdi burada ilk olarak on sekiz kilogram zeytinden ne kadar zeytinyağı elde edebileceğimizi bir hesaplayalım. Ee, şey nasıldı? Oran nasıldı? Zeytinyağı bölü, zeytinyağı demeyelim. Şöyle zeytin bölü yağ, yani zeytinyağı altı kilogram zeytinden bir kilogram yağ. O halde on sekiz kilogram zeytinden ne kadar yağ? Tabii çok basit. altı ile üçü çarp, bir ile üçü çarp, üç kilogram e, zeytinyağı elde ettik. Şimdi bizim elimizde üç kilogram zeytinyağı var. Bizde burada gram olarak verdiği için ben o üç kilogramı üç bin gram olarak e, bir dönüştüreceğim. Şimdi diyeceğim ki şöyle yağ ve sabun oranını yazacağım.
iki yüz gram yağdan bir kalıp sabun elde ediliyor. O halde üç bin gram yağdan ne kadar sabun elde edilir? Burada iki yüz ile üç bin arasındaki ilişki şöyle. E, iki yüzün on beş katı üç bindir. O halde birin on beş katı yine on beştir. E, benim elde edebileceğim, yani on sekiz kilogram zeytinyağından elde edebileceğim, e, sabun sayısı on beştir diyebiliriz. Soru on çok klasik bir, e, soru. Hemen şöyle bir çaprazı yaptık. Yani dört x eşittir e, dokuz ile çarparsak yüz seksen iki yüz on altı oluyor. O halde her iki tarafı dörde bölersek buradan da elli dört, x'in değeri elli dört oluyor. Aslında bu kadar uğraşmamıza gerek de yoktu. Hemen şöyle dört ile altıyı çarparsam yirmi dört oluyorsa altı ile de dokuz ile de altıyı çarptığımda yine bakın elli dört sonucunu buluyorum. Evet, soru on bir. Şimdi soru on bire diyor ki bir mağazada tüm ürünler etiket fiyatı üzerinden aynı oranda indirime satılmaktadır. Tamam. Duru bu mağazada etiket fiyatı doksan T L olan bir pantolona kasadaki indirimle yetmiş iki lira ödüyor. Şimdi etiket fiyatı bir de indirimli fiyatı diyelim. Etiket fiyatı doksan lirayken indirimli fiyatı yetmiş iki lira olmuş. Ee, sonra diyor ki etiket fiyatı elli lira olan gömleği kaç liraya satın alır? Hmm. Etiket fiyatı elli lira olan gömlek ne kadardır diye böyle bir, e, orantı kurmuş olduk. Şimdi burada, e, ne yapalım? Bir sadeleştirelim bakalım şu doksanla yetmiş ikiyi. doksanla ve yetmiş ikiyi dokuza bölelim. Ne olur? on bölü dokuza bölersem sekiz olur. Buradan da direkt zaten şunu görebiliyorum. onu beş ile çarparsam elli, sekizi de beş ile çarparsam demek ki benim gömleğimin fiyatı, yeni indirimli fiyatı kırk liraymış dedim. Evet, soru on iki. Aşağıdaki tabloda bir aracın sabit hızla aldığı yolun süreyle ilişkisi verilmiş. Ne anlıyorum bu tablodan? bir saat sürede doksan kilometre yol alıyor. iki saat sürede yüz seksen. Bakın bire doksan oranı var süreyle, e, yol arasında. Şimdi altı saat süre geçerse doksanla çarpacağım. Demek ki beş yüz kırk kilometre yol alacak. altı yüz otuz kilometre yol alması için de altı yüz otuzu doksana böleceğim. Yani yedi saat, e, sürenin geçmesi gerekiyormuş. E, bize K ve L'nin toplamlarını soruyor. Yani beş yüz kırk ile yediyi toplarsam beş yüz kırk yedi oldu cevabımız. Geldik soru on üçe. sekiz kişilik dalyan köfte için altı yüz gram kıyma, dört adet patates, iki su bardağı süt kullanılmıştır. Yukarıdaki malzeme göre hangi ifade yanlıştır diyor. Şimdi bakalım. iki kişilik dalyan köfte için yüz elli gram kıyma gerekir. Şimdi hemen orantımızı kuralım. Ee, sekiz kişilik köfte için altı yüz gram gerekirse iki kişilik için ne kadar gerekir? Hemen sekizi demek ki ne yapmam lazım? dörde bölmem lazım ki iki elde edeyim. altı yüzü de dörde böldüm mü yüz elli elde ederim. Demek ki A şıkkım doğru oldu. Geldim B şıkkına. üç kişilik dalyan köfte için iki adet patates. Şimdi patates ile köfte arasındaki ilişki şöyle. sekiz kişilik köfte için, e, dört patates kullanılıyor. O halde üç kişilik köfte için ne kadar patates kullanılması gerekir? E, bakın burada şöyle bir ilişki düşünelim. E, sekizin yarısı dört. sekizi ikiye böldüm mü dört. üçü ikiye böldüm mü bir buçuk gibi bir değer elde ediyorum. Ama burada bizden iki patates kullanılması gerektiğini söylemiş. O halde bu B şıkkımız yanlış oldu. Diğer şıklara bakalım. dört kişilik köfte için bir su bardağı süt. Çok basit bir orantı var burada. E, sekiz kişilik için iki bardak süt kullanılması gerekiyorsa dört kişilik için tabii ki bir bardak süt gerekir. Bu da doğru. on iki kişilik dalyan köfte için dokuz yüz gram kıyma. Şimdi sekiz yüz bölü altı yüz eşittir. E, dokuz, on iki kişilik için ne kadar bakalım, dokuz yüz mü? Hatta şöyle dokuz yüzü yazalım. Bir, e, orantımızı şöyle kuralım. E, buradan ne yapabiliriz? on iki ile, e, altı yüzü çarptığımda yedi bin iki yüz, sekiz ile de dokuz yüzü çarptığımda yine yedi bin iki yüz. Demek ki bu orantı da doğru, problem yok. Yani B şıkkı bizim yanlış olan şıkkımız oldu. Geldik soru on dörde. Hangisi doğru orantılı çokluklar vardır diyor hangisinde şıkların. Şimdi doğru orantılı çokluklar demesi şu anlama geliyor. Yani, e, çokluklardan biri artarken diğeri de aynı oranda artacak veya biri azalırken diğeri de aynı oranda azalacak. Bakalım A şıkkına ne diyor? Aracın hızı, hızı ile yolu bitirme süresi. Şimdi aracın hızı arttıkça, e, yolu bitirme süresi ne olur? Azalır. He, o halde burada bir ters ilişki var. Ters orantı var. Bu olmadı.
İşçi sayısı ile işi bitirme süresi. Yani işçi sayısı eğer artarsa iş daha hızlı biter. Daha hızlı biteceği için işin bitirme süresi azalır. O halde buna da bir ters ilişki var, orantı var. Musluk sayısı ile havuzun dolma süresi. Siz havuzu doldurmak için ne kadar çok musluk kullanırsanız havuzun dolma süresi de ne yapar? Aynı oranda azalır. Dolayısıyla burada da bir ters ilişki var. Kullanılan boya miktarı ile boyanan duvarın büyüklüğü. Yani bir e, birim işte boya ile e, üç tane duvar boyanabiliyorsa iki birim boya ile altı tane, yani biri artarken diğeri de arttığı için burada doğru orantılı bir ilişki vardır diyoruz. Evet, geldik soru on beşe. Hemen burada üç K ile dört K'yı yapıştırdık. A artı B, direkt hızlı yapacağım. yedi K eşittir yirmi sekizden K'nın değeri demek ki dörtmüş diyeceğiz. Bizden A'yı bulmamızı istiyor. Yani üç K vermiştik A'ya. K'ya da dört dediğimize göre üç kere dört on iki oldu A'nın değeri. Evet, geldik soru on altıya. üç A sayısı ile B artı iki doğru orantılı. Hemen yazalım orantımızı. üç A ile B artı iki doğru orantılı. Şimdi A dört iken B onmuş. A'nın ve B'nin yerlerine dört ve onu yazacağım. Bakalım benim orantı sabitim nasıl bir değer çıkacak. Ee, A'nın yerine dört yazarsam üç kere dört on iki. B'nin yerine on yazarsam e, o da on artı ikiden on iki. Demek ki benim bire bir bir oranım var. Güzel. Orantı sabitimiz bir. A yedi olduğunda B kaçtır? Şimdi A yerine bu sefer yedi yazıyoruz. üç ile yediyi çarptık. yirmi bir. Hmm, şimdi demek ki aşağıdaki e, birebir oran olduğu için paydadaki B artı ikinin de yirmi bire eşit olması lazım. E, B artı ikinin yirmi bir olması için B'nin ne olması lazım? on dokuz olması lazım. Evet, yine klasik bir soru. Hızlı bir şekilde yapalım. X'e beş K, Y'ye üç K dedik. Toplamları sekiz K. Buradan sekiz K kırk ise K'nın değeri beş olur. Bize yine X'i sormuş. beş K e, X'di. E, K yerine beş yazarsak yirmi beş oldu. on yedinin cevabı. Evet, geldik son üç soruya. on sekiz. Yine hemen şöyle üç K, dört K ve beş K'yı yapıştırdıktan sonra şu ifadeye göre e, denklemi kuruyorum. iki A dediği için iki tane üç K yani altı K artı B dört K eksi C beş K eşittir kırk. Buradan e, şu şurası on. ondan beş çıkardık. beş K eşittir kırk. K'nın değeri buradan hemen basit bir matematikle beşe bölersek sekiz bulduk. Bize A'yı sorduğu için A da üç K olduğu için, yani üç çarpı sekiz olduğu için yirmi dört oldu yanıtımız. Evet, soru on dokuz. X ve Y sayıları doğru orantılıdır. X sekiz iken Y on ikiymiş. Şimdi X ve Y doğru orantılıysa hemen bunları birbirine böldüm. X sekiz olduğunda Y on iki değerini alıyormuş. Hemen sadeleştirirsek sekiz ve on ikiyi dört ile iki bölü üç orantı sabitine ulaştık X ve Y arasında. X altı olduğunda, pardon, X altı yazamadım. X altı olduğunda bizden Y'nin değerini soruyor. Yine şöyle ilişkiye baktığımızda ikinin üç katı altı ise üçün üç katı dokuz olmalı dedik Y'nin değerine. Ve geldik bu haftaki denemenin son sorusuna. Orantısına göre x kaçtır? Hemen çapraz çarpım yapacağım. Ama çapraz çarpım yapmadan önce şu on beş ile onu bir sadeleştireyim. İşlemim kolay, kolay, kolaylık e, arz etsin. Şöyle on beşi ve onu beşe böldüğümüzde üç bölü iki sonucunu elde ediyorum. E, artık on beş ve onu değil de üç ve ikiyi kullanacağım. Yani iki ile x artı biri çarpacağım. iki x artı iki. Dikkat edin. E, iki ile hem x'i hem de biri çarpıyoruz. üç ile de altıyı çarptık. üç kere altı on sekiz oldu. Artı ikiyi gönder diğer tarafa. Eksi iki. iki x eşittir on altı. Her tarafı ikiye böl. X eşittir sekizmiş dedik. Ve böylece son sorumuzu da çözmüş olduk. Ee, umarım güzel bir deneme e, sonucu elde etmişsinizdir. Bir sonraki denemede, yani kazanım değerlendirme sınavı altının çözüm videosunda görüşmek üzere.